Herkese merhaba. Bugün ETS 2'de çok özel bir kamyon modunu tanıtacağız. MAN 520 HN Tunak tarafından geliştiriliyor. Bu akşam vakti çıkışını yaptı. Uzun süredir beklenen modlardan birisiydi ama tarih falan verilmedi ve işte çok sık fotoğraf veya bilgi paylaşılmadığı için yani diğer modlardan biraz ayrılıyordu. SCS forumunda işte son gelişmeleri falan aktarıyordu orada. Bunun dışında zaten Tuna'nın yine başka mod çalışmaları da var. İşte Toros var ve Station Wagon. Ondan sonra Neoplan Skyliner mıydı? Starliner model otobüs çalışması var. Bir de Mercedes-Benz O serisi bir otobüs modu çalışması var. Daha önce Ford Cargo 2520 isimli bir kamyon modu çıkarmıştı. Kanalda en çok izlenen videolardan birisiydi. Şimdi de MAN 520 HN isimli bir kamyon modunu çıkardı. Bu kamyonun yeri ayrı. Niye dersiniz? Almanya dışında üretilen ilk kamyon oluyor MAN markasının. Nerede? Türkiye'de. Türkiye'de 1966 yılında kurulan MAN fabrikasında üretilmiş. İşte 67 yılında falan çıkmış galiba. Bu da 67 mi 68 model mi bilmiyorum. Hani 71-72 modelleri de hepsi birbirine benziyor zaten. Konya'da başlandığı için Konya ve çevresinde bu kamyon popüler. Yani şu an araştırdım biraz. İşte eski bilgilere falan baktım. Yani bu kamyonun gerçekteki diyelim o bölgede yaşayanların gönlünde yeri ayrı. Şimdi ETS 2'de oynayabileceksiniz ama ben ne yazık ki bu videoda Türkiye haritasında oynayamayacağım çünkü 1.27 güncellemesine hala uyarlanmadı ve muhtemelen 1,5 ay kadar sürecekmiş, öyle açıklanmış. Çünkü biliyorsun 1.27 güncellemesi kapsamlı bir güncelleme, dosya sistemi değişiyor. Dosya dizinleri, o adlandırması falan sırası falan değişiyor. Bir sürü özel önemli şeyler var. O yüzden harita modlarının uyarlanması zaman alacak. Diğer modlar için de aynı şey geçerli ama Brezilya haritası hemen çıktı. Brezilya haritasını oynayacağız. Niye dersiniz? İşte biraz daha böyle farklı bir harita. Biraz daha işte bize uyuyor mu desek ne desek neyse. Burada oynayacağız. O zaman başlayalım. Ben önce dışarıdan bir göstereyim. MAN galerisinden direkt olarak alın. Çevrimiçi satın alma yapmayın. Oyundan atıyor arkadaşlar. Jantlar falan özel olarak geliyor. Ayarlamış tekerlekleri. Ön tarafı isterseniz siyah, isterseniz krom işte böyle veya renkli yapabilirsiniz. Bu yandaki şeyler de sonradan takılıyor. Ondan sonra farlara göz takıyorsunuz. Aynaların da yine rengi falan değiştirilebiliyor klasik. Kasayı da sonradan takıyorsunuz zaten. Çekici versiyonu yok. Zaten bu kamyon olarak üretilmiş. Normal böyle dump işte bir kamyon. Arkadaki yüke gelirsek Ford Cargo 2520'de zaten aynısı vardı. Kasa modeli de aynı.
Kabin. Kabin çok güzel olmuş. Yani kabin harbiden iyi ve kaliteli. Yani ben bir gördüm, şok geçirdim ya. Kabini böyle görünce. Şu döşemeler görüyorsunuz. Ondan sonra aksesuarlar. Şu GPS ekranı soldaki ayrı olarak takıyorsunuz. Şuradaki çıkartmalar var ya, onları da farklı seçenekler mevcut. Onları da servisten takabiliyorsunuz. Şöyle bir telsiz koyuyorsunuz. Şöyle bir ondan sonra TT MOS, yani tunak MOS diyelim. O kısaltılmışı öyle yazıyor. Radyo var görüyorsunuz. Bu ışık mı buradaki? Aynen öyle olması lazım. Şuraya da aksesuar koyabiliyorsunuz. Sizin Megapack ile uyumlu. Harika bir model olmuş. Yani ETS 2'nin sağladığı faydalardan birisi bu ya. Kaç yıl önce üretilmiş bir kamyonu, çekiciyi, otobüsü, arabayı oyunda görebiliyorsunuz. Her ayrıntısına kadar. Çalıştıralım o zaman. Çalıştırma sesi de çok güzel. Hatta bunun internette böyle kışın çalıştırma diye bir videosu var. Evet, başlayalım o zaman. Hadi bakalım. 5 vites şanzıman. Vitesleri değiştiriyorum şu an. Logitech G920 ile kullanıyoruz. Hiçbir sorunu yok. Tabi mod güncellenebilir. V2 falan çıkabilir. Onları da yine sitedeki konudan takip edebilirsiniz. Veya SCS forumdaki Tuna'nın açmış olduğu konudan takip edebilirsiniz. Şu an 1.27 güncellemesindeyiz. Sadece buna uyumlu. Güncelleme tamamlandı dün. Yani son sürümler falan geldi, bitti. Açık beta sona erdi yani.
Sesler güzel, gerçekten iyi ve güzel. Seni o kamyonda hissettiriyor yani. Bak şurada görüyorsunuz tuşlar. Yani şu şeyler, animasyonu butonlar. Gösterge ışıkları da çok güzel yapılmış.
Şu an ben de bu yollardan ilk kez gidiyorum. Kısmet <laughs> MAN 520'ymiş. İnce bir yol tam bu kamyon için. Yoksa otobanda bizim işimiz ne, değil mi?
Kamyon biraz hızlı gidiyor tabi. Yani şimdi bir ağırlık <laughs> olmadığı için zorlanmıyor. Her zaman öyledir zaten. Şu tarz kamyonlara daha iyi bir sistem getirecek olan şu Rigid Trucks dedikleri olay bir gelse, o zaman bunların mevzusu olacak. Anlaşılacak yani. Kamyonu kullandığın belli olacak. Ağırlığı, bütün ayarlamaları olacak. Ne güzel, o gelene kadar işte böyle modlar gelecek.
Ne oldu ya burada? Oo, çalışma varmış. <laughs> Güzel oldu böyle. Kayalar düşmüş ya. Bunları temizleyecekler falan değil mi? Böyle bir senaryo döndürmüşler.
Burası da Brezilya'daki otogarlar arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Brezilya modunun bir de otobüs versiyonu var. Sadece otobüslerin olabildiği. Biz ne aramaya geldik derseniz buraya bir yere çekeceğiz kamyonu artık. Evet, MAN 520 HN isimli kamyon modunu gördünüz. Çok çok güzel bir araç olmuş. Sesleri, işte model kalitesi zaten ortada. Video açıklamasından modu indirebilirsiniz. Mutlaka indirin, deneyin, test edin. 1.27 güncellemesine çalışıyor. İlerleyen zaten zamanda yeni sürümlerde uyarlanacaktır çıktığında. Bu arada bu kamyonu biliyorsunuz Levent Yüksel'in Zalim adlı klibinde, o şarkının klibinde kullanmışlardı. Yine onu da belirtelim unutmadan. Belki videoda ufak bir kısmını görebilirsiniz. Telif malum, hepsini koyamıyorsunuz. Böyle yakından. Ses harika ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.